İşte benim için günün en duygusal haberlerinden biri. Az sonra bir meslektaşımın kendi memleketinin işgal altındaki toprağın azat edilişini nasıl duyurduğunu izleyeceksiniz. Arkamda kocaman bütün duvarımda Azerbaycan bayrağını görüyorsunuz. Azerbaycan Respublikası. Azerbaycan Cumhuriyeti'nin bayrağı. Şimdi ezbere biliyoruz. Peki bu bayrak hangi anlamlar taşıyor? Bizim Türkiye Cumhuriyeti bayrağını biliyorsunuz. Bu renklerin anlamı ne? Hep karşımızda ama kaçımız biliyoruz? Gelmeden önce şöyle bir baktık, araştırdık. Başlayayım anlatmaya. Mavi, Orta Asya, Kafkasya, Türklüğü simgeliyor. Unutmayın, mavi Türklük. Kırmızı, kırmızı neyi simgeliyor? Uygarlık. Türklerin uygarlığına atıfta bulunuyor. Ve en sonda, en altta yeşili görüyorsunuz. Yeşil kuşak. Yeşil kuşak neyi anlatıyor? Azerbaycan ulusunun İslamiyet'e olan, İslam'a olan inancı. Ay yıldız orada. Yıldız biraz daha farklı. Birçok farklı formları var yıldızın. Ama ay yıldız bildiğiniz tüm dünya Türklerini temsil eden ay yıldız. İşte uygarlık, Türklük ve İslamiyet vurgusu. Bilelim bunu. Önce bilgi, sonra fikir. Şimdi o haber. Bir meslektaşım ARB 24 televizyonunda Azerbaycan'da, Bakü'de televizyonculuk yapıyor. Ekonomi kanalı. Ekonomi gazetecilerini de bilirsiniz. Ciddidirler. Öyle pek kolay duygularını göstermezler. Ama Günel Müslümova, meslektaşım Günel Müslümova son dakika kağıdı bilgisi eline geliyor. Zengilan doğumlu, azat edilen toprak. Önünde kendi memleketinin kurtarıldığını görüyor işgalden ve sonra o tarihi sunumu yapıyor. Buyurun, gözyaşları içinde izleyelim.
Prezident Ali Başkomandan hazırda işğaldan azad olunan kəndlərimizin və rayonlarımızın adını açıqladı beləliklə. Və nəhayət Zəngilan rayonu işğaldan azad olundu. Eyni zamanda həmin rayonun Havalı və Məmmədbəyli kəndləri, Həkəri kəndi, Sərikan kəndi və digər bir sıra kəndləri işğaldan azad olunub. Üzrlü hesab eləyin. Çox həyəcanlıyam çünki 27 ildir, 27 ildir Zəngilan rayonu sakinləri bu xəbəri gözləyir. Bəli, Zəngilan rayonu işğal olunmuşdu və bugün 20 oktyabr tarixində 2020-ci il tarixdə Zəngilan rayonu işğaldan